Merhaba boğa burçları. Bugün genel açılım yapacağım yine. Bunun için yedi kart seçeceğim. Bu defaki açılımımızın konusu hayalleriniz, hedefleriniz neler? Bununla ilgili olacak. Evet. Şimdi ilk olarak tabii yine sizin gündeminiz nedir? Ee, ona bakacağız. İçinde bulunduğunuz durum nedir acaba? Evet. Şimdi Kılıç yedilisi ilk çıkan kartımız. Şimdi kılıç yedilisi aldanışın kartı demektir. Şimdi bir konuda yanlış bilgilendirildiğinizi görebilirsiniz. Ee, yani size biri bir şey söylemiştir bir konu hakkında ama onun daha sonra yanlış olduğunu e, görürsünüz. Yani bunun da sıkıntısını yaşarsınız. Yani siz o konuya güveniyordunuz çünkü onun doğru olduğunu düşünüyordunuz. Hani bunu size söyleyen kişi e, hani iyi niyetlidir, kötü niyetlidir. O ayrı bir konu. Hani belki o da yani doğru diyebiliyordu bunu. Hani konu o değil daha doğrusu. E, burada dediğim gibi yani bunun e, hani sıkıntısını biraz yaşayabilirsiniz. E, onun haricinde bir kişiyi yanlış değerlendirdiğiniz, aklınızda bir fikir vardır mesela o kişiyle ilgili. Hani onun yanlış olduğunu e, ya da o kişi hakkında yanlış şeyler bildiğinizi hani öğrenebilirsiniz. E, onun sıkıntısı olabilir. Aynı zamanda böyle kaygan bir zemin de demektir. Yani bir adım atarsınız mesela, ondan sonraki adımınızın ne olacağını bilemezsiniz. Yani yönünüzün ne tarafa çevireceğinizi bilemeyeceğiniz böyle puslu bir e, havayı da anlatır aslında. E, yani sürekli değişen koşullarla ilgili de olabilir. E, yani e, hani siz kafanızda yani bir plan oturtamazsınız. Yani öyle bir zamanı anlatır. Biraz karışık günler e, yaşayabilirsiniz yani bu günlerde. Ya da içinde bulunduğunuz durum bu şimdilik. Evet, sebebi neymiş bakalım. Evet. Şimdi sebebi daha önce yaptığınız bir şey, yani bir girişim olabilir, mesela bir başvuru olabilir, hani işle ilgili olarak. Ee, bunun sonucunu merak ediyorsunuz. Yani biraz da kaygılı bir bekleyiş içerisindesiniz aslında. Hani olumsuz bir geri dönüş olacak mı? İşte başvurum kabul edilmeyecek mi gibi bir endişeniz olabilir. Korku dolu bir bekleyişi anlatır aslında, endişeli bir bekleyişi. Ama aslında hani e, sizin korktuğunuz gibi bir e, sonuç olmayacak. Onu da anlatır yani. Yani beklenen e, haber ya da beklenen sonuçlanması istenen konu sizin korktuğunuz gibi olmayacak anlamındadır. İşte bu endişeli bekleyişle ilgili olarak demek yani yönünüzü bir türlü belirleyemiyorsunuz. Hani, e, hani daha önce yapılmış bir şeyle ilgili belki de hani bu zihin karışıklığı, karmaşık düşünceler onunla ilgili olabilir. Evet, geliyoruz buraya. Dediğim gibi bunlar sizin hani e, sonraki gelişmeleriniz olacak elbette. Gündeminizden sonraki gelişmeleriniz olacak. Ama aynı zamanda bize hayalleriniz, hedefleriniz neler? Onları da e, gösterecek. Evet, ilk kartımız büyücü kartı. Şimdi büyücü kartı kendimizi son derece e, güçlü hissettiğimiz, işte elimizde bir sihirli değnek varmış gibi istediğimiz her şeyin olduğunu, e, yani böyle bir hisse kapıldığımız bir zamanı anlatır aslında. Hani güzel, olumlu bir zaman. E, yani ben istedikten sonra her şeyi yapabilirim e, tavrı. Yani kendinize olan sonsuz inancınız, sonsuz güveniniz var. Hani böyle e, olumlu bir bakış açısına sahip olacağınız bir e, anı anlatır. Gayet güzel. Evet, ikinci kartımız ne bakalım? Evet, tam böyle de bir ruh halindeyken bir e, küskünlük e, durumunda olduğunuzu da görüyoruz burada. Şimdi e, yani canınızı sıkan bir olay olmuş olabilir. Yani bunun temelde bu küskünlüğün nedeni ne olabilir dersek eğer, e, istediğiniz bir şey e, olmamıştır ya da istediğiniz şey olmuştur ama hayallerinizdeki gibi olmamıştır. Hayal ettiğiniz gibi olmamıştır. Bundan dolayı bir küskünlük içerisindesiniz. Şimdi e, bu durumunuzdan aslında çıkmanız için size yardım eli uzatılmış ya da uzatılacak. Yani bazı fırsatlar çıkacak karşınıza, yani bu küskünlük halinizden e, sizi kurtaracak. Ama burada önemli olan siz bu halden çıkmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Çünkü e, hani, e, buradaki yardım elini hani görseniz bile buna cevap vermeyebilirsiniz yani. Bu tamamen sizin elinizde. Bu isteksizlik, bu boş vermişlik, bu küskünlük halinden çıkmayı öncelikle sizin istemeniz gerekiyor. Yoksa dediğim gibi yani karşınıza birçok fırsat çıkacak bununla ilgili olarak. Eğer bunu siz istemezseniz bu çok e, uzunca bir zaman alabilir yani bu durumdan e, çıkmak. Evet, gelelim üçüncü kartımıza.
Evet. Küskünlüğün ardından şimdi kılıç dokuzlusu çıkmış. Bir şeye çok üzüleceğinizi görüyoruz burada. Temelde bu üzüntünün sebebi kendinizi yalnız hissettiğiniz için olur. Yani bir olay olacak ve onun neticesinde siz kendinizi yalnız ve bir şey yapamaz, çaresiz hissetmenin hani üzüntüsünü yaşayacaksınız. Ama burada tabii yani ümidinizi korumak, işte dikkatinizi başka şeylere vermek. Yine burada da aynı şekilde mesela tavsiye edilen şeylerdendir. Yani dikkatinizi başka şeylere verin, işinize odaklanın ya da e, hoşunuza giden, yapmaktan zevk aldığınız şeyleri e, yapabilirsiniz. E, hani o türden e, tavsiyeleri vardır. Burada da aynı şekilde yani, yani mutlaka bu üzüntü, bu e, can sıkıntısı e, kalıcı değil yani geçecek şeklinde e, düşünebilirsiniz. Evet, dördüncü kartımıza bakalım. Evet, İmparatoriçe kartı, güzel bir kart çıktı. Şimdi İmparatoriçe kartı duygulu, tutkulu, zarif bir kadını, verimli, yani kendi olanaklarını, yeteneklerini, becerisini, bilgisini e, kullanarak çevresine yardımcı olan bir kadını anlatır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz olabilir. Onun haricinde mesela bir ilişkiniz varsa ilişkilerde tutkulu bir dönemi de anlatır. Ee, yani e, karşılıklı olarak birbirinize karşı duyguların yükseldiğini görebilirsiniz mesela. Yani böyle bir e, zamanla da ilgili olabilir. Evet, son kartımıza da bakalım. E, para Kraliçesi. Şimdi para kraliçesi bize e, üretken yine, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, e, rahat bir kadını anlatır. Böyle bir kadınla da yine bir iletişiminiz olabilir. Onun haricinde sabırlı bekleyişin kartıdır para kraliçesi. Yani siz e, bir şeyin olacağını biliyorsunuz. E, ya da e, yani bir şeyin olmasını istiyorsunuz. Ama onun e, ya da o günün bugün olmadığını biliyorsunuz. Yani bunun için e, bir süre beklemeniz gerektiğinin bilincindesiniz. Hani e, öyle de bir zamanı anlatır. Olacak bir şey var ya da dediğim gibi hani sizin istediğiniz bir şey. Onun zamanının gelmesini böyle sakinlikle, kabullenmişlikle bekliyorsunuz. Yani öyle bir zamanla ilgili olabilir. Evet. Şimdi gelelim şöyle bir açılımınızın durumuna bir bakalım. Şimdi tabii bunların içerisinde dediğim gibi bazıları hayallerinizdir, bazıları da hedeflerinizdir. Ee, bazıları her ikisi birdendir yani sonuç olarak. Ama şimdi sizin gelecekte E, bunlarla ilgili olarak hani e, gelecekte demekle şunu da kastediyorum mesela, hani bu gelecek tarotta belli bir süreyi kapsamaz, yani bir günde olabilir, bir haftada olabilir, daha uzun bir sürede olabilir. Yani o yüzden hani gelecek e, herkese göre değişebilir, e, her açılıma göre değişebilir. Yani onunla da hani dikkat edelim. Şimdi e, dediğim gibi gelecekte sizin için önemli olan konu ne olacak? Burada bakın şu üzüntülü haliniz. Yani bu küskünlüğü bile bir atlatacaksınız. Yani o orada e, hani çok uzun sürmeyecekmiş gibi duruyor ama işte o küskünlüğünüzün üzerine bir de bir üzüntülü hal var burada. Bu haliniz e, biraz uzun sürebilir. Yani bütün kartlarımız oraya doğru yönelmiş e, durumda. Aynı zamanda İmparatoriçe kartına da yönelmiş durumda kartlarımız. Yani bu insan da e, ya da mesela sizin ürettiğiniz bir şey vardır. Mesela e, dedik ya hani bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi kullanarak hani bir şeyler üretiyor olabilirsiniz. Hani böyle, e, o konu da önemli olabilir. Yani ortaya çıkardığınız şeyler ya da bu kadın ya da üzüntünüzün kaynağı bu kadın olabilir. Yani o şekilde de bakabiliriz. Dediğim gibi yani bu üç kartımız bu iki kartı işaret ediyorlar. Ee, geleceğe e, taşınacak olan, gelecekte de e, var olacak olan konu, hala önemini yitirmemiş e, olacak olan konu o gibi duruyor. Ama dediğim gibi yani üzüntüler e, geçicidir. Neşe ve mutluluklar da öyle. Yani bir döngü halinde hayat e, gidiyor yani. Evet, şimdi geliyoruz son kartımıza. Güneş kartı çıkmış. Güneş kartı hayatımızın her alanının aydınlanacağını, bakın üzüleceksiniz dedik ama e, bu da çıktı sonuç olarak e, gayet güzel. E, hayatımızın her alanının aydınlanacağı ile ilgili e, hani en pozitif kartlarımızdan bir tanesidir aslında. E, kendimizi çok iyi hissedeceğimiz, mutlu, neşeli e, hissedeceğimiz bir zamanı anlatır ve bunu da çevremize e, yayarız. Yani çevremizdeki insanları da neşelendiririz. E, ya da mesela bir şey öğreniriz, bilgi seviyemizde, becerimizde, yeteneğimizde bir artış görürüz mesela. Bunu da yine çevremizdeki insanlarla paylaşır, onları da aydınlatırız. Yani öyle güzel, olumlu bir dönemi anlatır. Aynı zamanda bir kişiyle aranızda samimiyetin, sıcaklığın arttığını görüp mutlu olursunuz. Mesela aynı fikirde olmaktan ya da aynı zevklere sahip olduğunuzu görmekten. Yani bunun gibi konular e, geçer mesela aranızda ve aranızdaki bu e, sıcaklık, samimiyetin düzeyi artar o anda. Hani bunu da görür, e, Ve mutlu olursunuz yani. En son kartımız gayet güzel çıktı. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.